Ne seyrediyorsun Ozan?
Portekiz kanalında bir film yakaladım, onu seyrediyorum.
Hı. Konusu ne bunun? Türü ne?
Romantik aşk, korku komedi.
O ne be?
Vallahi ben de anlayamadım, öyle geldi bana. Bak şimdi bu adam var ya, şu kız var ya bak, bu buna tecavüz etti. Ama sonra anladı ki onun karısı olduğu için yani adam ona tecavüz etmemiş, evliymiş bunlar. Sonra bir anda alt kattaki komşular yukarı çıktılar. Elde testereler böyle, evde ne var ne yoksa hepsini doğradılar. Sonra anladık ki ne alt kattan çıkanlar bunların komşusuymuş ne de geldikleri bizimkilerin eviymiş.
Hı. Ee?
Sonra anladım ben, bu marangoz olan var ya, dünürüne borcu varmış dünürüne. Dünürüne borcu olduğu için akşamları ekstra iş yapıyormuş böyle. Ek iş, anlatabildim mi? Borcunu denkleştirebilmek için. Ama sonra bir anladık ki o marangozun borcu olan dünür ne bizimkinin dünürü değil. Postacıymış herif, postacı.
Bak sen.
Çileğe de alerjisi varmış herifin. Kabardıkça kabarıyor çilek görünce. Bak bak.
Bak sen.
Sonra bak bak kabarınca için eczaneye geldi adam. Böyle coğrafya öğretmeni tipli bir kadınla aşık oldular birbirlerine. Sınır geçip evlenmeye karar verdiler ki tam sınır geçecekken <laughs> kardeş çıkmasınlar mı?
Çıkmasınlar Ozancığım. Çıkmasınlar ki sen daha fazla saçmalama. Çıkmasınlar.
Yok saçmalamıyorum sevgilim, ben gördüğümü anlatıyorum sana.
Gördüğünü değil, sen gördüğünü zannettiğini anlatıyorsun Ozancığım. Sen ne anlarsın Portekiz dilinden, ne anlarsın Portekiz sinemasından? Uydum var diye her şeyi anlamak zorunda değilsin. Her şeyi izlemek zorunda değilsin, her şeyi anlamak zorunda değilsin. Sen bunu anla yeter.
Zeynep, araya laf kalabalığı yaptın, tam konuyu çözüyordum, batırdın her şeyi ya. Bak marangoz geldi bak. Ana! Ana! Borcu olan dünürle lisede arkadaşmış bunlar. Arkadaş baksana bunlar. Aa! E ama bu marangoz marangoz değil ki dondurmacıymış. Demek ki lisedeki dünür de nalbant. Testere de onun. Hadi buyur. Hadi buyur. Çözdüm.
Yedin kafayı, gerçekten yedin kafayı.
Ya sen de etkilendin şimdiden ağlamaya başladın. Çok güzel film. Hı?
Ay hiç sorma.
Sor sor. Anlamadığın yeri sor bana, ben anlatırım sana.